Merhaba arkadaşlar, merhaba Fatih Hocam.
Merhaba Havva Hocam.
Fatih Hocam, Haziran ayının ortasına geldik neredeyse. Temmuz'da da çok bir şey kalmadı. Seçim öncesi zam oranları konuşuluyordu.
Hı hı.
Son zamanlarda netleşen bir oran var mı? Eğer varsa bu bizim ücretlerde nasıl bir yansımaya neden olur?
Havva Hocam, sizin de dediğiniz gibi seçimden önce en düşük memur maaşının ne kadar olacağı açıklandı. Biz de bununla alakalı bir video yapmıştık. Yaklaşık işte 85'ler 90'lar oranında bir zam geleceğini düşünmüştük. İşte biz de usta öğreticilerin saat ücreti yaklaşık 50 lira 100 lira civarına çıkar diye düşünüyorduk. Yani 18-19 binlerden bahsediyorduk. Fakat biraz daha seçim atmosferi dağıldıktan sonra bazı sitelerde okuduktan sonra zam oranlarının o kadar yüksek olmayacağı, işte en düşük memur maaşının çıkacağı seviyeyi refah payı, işte seyyanen zam gibi oranlarla artırılacağı, böyle olursa da saat ücretlerinin tahminimizden çok daha düşük kalacağı ortaya çıkmış oldu. Tabii bu videonun bir hesap kısmı olacak. Bir de hesaptan sonra da şöyle bir değerlendirme kısmı olacak. Usta öğreticilerin bu alanda alacağı ücretlerle alakalı acaba ne yapması gerektiğini kısa bir değerlendireceğiz beraber. Öncelikle isterseniz şu siteden bir değerlendirme yaparak başlayalım. Değerli arkadaşlar, hani bu gibi zamanlarda çok internet sitesi hani tıklanmayı artırabilmek için işte memur zammı belli oldu, şöyle oldu, böyle oldu diye yayınlar yapıyor. Mesela Memurlar Net de aslında ciddi bir site ama bu da işte yaparken şöyle yapıyor. Dikkat ederseniz merak ediliyor. İşte 22 bin liraya yükseleceğini duyurdu. Temmuz ayında hesaplamalar başladı. Ne kadar olacak? 22 bin liraya çıkması halinde %85 zam olacaktı. Ve burada da işte maaşlar belli oldu gibisinden bir ifade kullanmış. Ama haberi okuduğumuzda tam da zammın belli olmadığını. Diyor ki eğer ki %30 zam oranı olursa profesör şu kadar alır, %40 olursa bu kadar alır, %50 olursa bu kadar alır diye. Yani o da şöyle olursa böyle olur. Yani uzun lafın kısası belli olmadı tam zam oranı. Ama biz de bunun bir benzeri bir açıklama yapalım. Bir şu site vardı. Şu an ekranıza yansıdı mı?
Evet hocam.
Genellikle biz buradan hesap yapıyorduk hatırlarsanız. Biz şimdi Temmuz ayına gelmeden önce eğer tam girersek, yani her hafta 40 saat 40 saat 40 saat girersek 160 saat, işte yaklaşık eğitime destek ödeneğiyle beraber şöyle şuraya 160 yapalım. 32 saatte öyle alıyorduk. 192 saati hesaplattırdığımızda ha bu hocam elimize geçen tam çalıştığımız aylarda yaklaşık para şöyle bir şey oluyordu. 10.291. Şimdi mesele şu, biz zam ne kadar gelir bilmiyoruz. Ama onların yaptığı gibi %30 zam gelir desek ve biz gene 160 saat derse girdiğimizi söylesek 10.291 olan rakam yaklaşık 12.111 gibi bir rakama doğru çıkıyor. Burada tabii ki işte asgari ücretin belli olmasıyla beraber vergiden muaf tutulacak rakam da ortaya çıkacak. Şu anda asgari ücret 8.500. Şu anda vergi daha yüksek çıkıyor. Sigorta primi, damga vergisi, gelir vergisi. Şuradaki rakamları görüyorsunuz. 14.000 liradan kesiliyor. Bildiğiniz üzere asgari ücretin asgari ücrete kadar olan kısımdan vergi kesilmiyor. Eğer asgari ücret gelir de 14.000 lira olursa şuradaki kesinti olmayacak. O zaman bizim şuradaki maaş da yaklaşık 14.000 liraya çıkacak. Ama bunlar tabii ki asgari ücretle de doğru orantılı. Memur maaşına gelecek zamla da doğru orantılı değişecek. Ama şunu görüyoruz ki yaklaşık %30 zam gelirse 12, 12,5, 13 civarı bir para gelecek. Buna %40 gelirse, bakın %40 zam olduğunu düşünürsek, gene full çalışsak, gene dediğim gibi asgari ücrete gelen zam burada çok önemli. 12.900, hadi 13 dedik. Asgari ücret artacağı için biraz da oradan para gelecek. 13,5, 14 diyelim. Yani bu rakamlar bu civarlara gelecek. Son olarak %50 zam gelirse de gene full çalışırsan, tabii burada daha full çalışmayanların da hesap yapması için bu siteyi kullanmalarını öneriyoruz. Özkansoft yazın, ek ders hesabı yazın. 13.700, dediğim gibi gene burada da asgari ücrete göre işte 14, 14,5 bulduğunu farz edelim. Ama bu oranlar belli olunca daha bir video daha çekeriz Havva Hocam'la. Fakat şimdi değerlendirme kısmı ile alakalı konuşalım. Havva Hocam, asgari ücret dedik ki 12-13 bin lira olacak. Şimdi biz usta öğretici olarak asgari ücretin belki de altında kalacak rakamlar olacak. Şimdi seçim öncesinde arkadaşlar, dernekler, federasyonlar, yani sesini duyurmaya muktedir olan kimseler Ankara'larda eylemler yaptılar ve eylemlerin ana başlığı hani kadroydu. Kadro güzel bir istekti. İnsanları da cezbetti. İnşallah kadro gelir dedik. Ama biz o gün de Havva Hocam'la da beraber burada yaptığımız yayınlarda hep şunu söyledik. Kadro yani bu kadar büyük bir ve çok çetrefilli bir alanda eğitim durumuna göre, işte çalışmışlığına göre bir sürü kategoriye ayrılan bir alanda kadro 100 bin kişiye gelme ihtimali yüksek bulmadık. Fakat şunu dedik, özlük haklarına daha çok odaklanalım. Bence buradaki geri adım atmak değildir. Şimdi yarın bayram geliyor birkaç hafta sonra. 9 gün tatil olacak. Usta öğreticiler o bayram iznini 9 güne çıktığına sevinebildi mi acaba? 9 gün tatil yapacağız diye sevindi mi yoksa üzüldü mü?
Sevinemedi tabii ki.
Bu işte herkesin 9 gün deyince ki yüzündeki mutluluk usta öğreticiye ücretim kesilecek olarak yansıdı. Bu özlük hakkı dediğimiz şey tam olarak bu. Yani bayram gibi zorunlu durumlar, senin isteğine bağlı izin durumları değil. Bu durumlarda bir formül geliştirilmeli. Derneklere, federasyonlara ve işte sesi çıkan her işte yetkiliye bunu dememiz gerekiyor. Yani diyeceğiz ki özlük haklarına yüklenelim.
Bunu isteyelim, talep edelim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. İzin hakkı, mesela sen yarın hasta olsan, 2 gün evde yatacak olsan gene sürüne sürüne de olsa kalkıp dersine gidiyorsun. Neden? Çünkü ücretim kesilmesin diye. Böyle durumlarda en azından arkadaşlarımız hani bazen diyorlar ki telafi yapacağım. Ben idareciyken de şimdi idareciliği bıraktık ama işte 2 gün izin istiyor. 2 günü hani isterken bile böyle diyor ki ya ücretim kesilir, şöyle olur böyle olur, ev geçindiriyorum vesaire. İstemezse ne yapacak? Hasta hasta çalışamayacak. Diyor ki telafi yaparım. İşte haftanın 5 günü bir okuldasın. Mesela sizin çalıştığınız yer belediyeye ait bir yer. Hafta sonu telafi yapabilir misiniz? Nasıl yapacağınız? Size orayı kim açacak?
Kapalı.
Açamayacak. Telafi kim yapıyorum desen ve o kurumu açtırsan öğrenci gelir mi hafta sonu? Şimdi böyle durumlarda makul bir izin hakkının olması, işte insanların hani çalışma şevkini artıracak noktalardan birisi. Hani bazı kriterlerin üzerinde yaşamak. Hani herkes diyor ya medeniyetler seviyesi, işte insanca yaşam sınırı falan filan. İnsanların rahat rahat hasta olduğunda işe gitmeme hakkı var. Hani bunu suistimal edenler illaki olacak. Ona önlemler alınır ama biz ve işte derneklere buradan üye olmanın önemini şu yüzden anlatıyoruz. Eğer öyle üye olursanız, mesela bu kanala abone olursanız, <laughs> ben abone olduğunuz için bir şey değil de daha çok sesimizi, mesela bu konuştuğumuzu çok kişi duyacak. Daha çok bilinçli kişi oluşacak. O yüzden abone olmak önemli diyoruz. O yüzden sendikaya ya da diğer yerlere üye olmak önemli. Bunlara takibi bu yüzden önemli. Daha yüksek ses çıkabilmesi için. Şunu söyleyelim son olarak Havva Hocam. Alacağımız ücretlerin gördüğünüz üzere hani bu enflasyonist ortamda çok yüksek olmadığını, aşağı düşük rakamlarda kaldığını görüyoruz. Ve bu durumla mücadele etmek için asgari ücretin altında kalan bu maaşları, ücretleri biraz daha makul seviyeye çekebilmek için biraz daha birlik olup işte özlük haklarına yüklenmemiz gerektiğini söylemiş olalım. Arkadaşlara da buradan selam ve sevgilerimizi sunalım. Teşekkür ediyorum.
Hocam usta öğreticiler adına teşekkür ediyorum. Sesimize ses olduğunuz için.
İnşallah duyuracağımız sesler artar Havva Hocam. Hep diyorum ya, mesela bu kanalı geçen baktım yine son 90 günde 60 bin üzerinde bağımsız tekil kişi izlemiş. Şu anda hala 7 bin abone var. 60 bin abone olsa inan bu ses başka bir şekilde çıkıyor. <laughs> 60 bin abonenin sesi ulaştığı kitle çok farklı. 1 milyon üzerinde 1,5 milyona yakın izlenme sayısına ulaşmış. Hani herkes illa da abone olsun zorunlu <laughs> falan filan gibi değil belki ama işte bunun konuşmanın sonunda bu sesin bir yere duyulmasını istiyorsan bak böyle yayın yapan, konuşulan bir platformda Dinleyenlerin olması gerekiyor. Yoksa kendi kendimize burada sabaha kadar konuşalım. Birlikte oturalım, sayalım. İşte niye düşük maaş, şudur budur falan diyelim duralım. Kimse dinlemeyecek ki. O yüzden de sesin daha sağlam, yüksek yerlere ulaşabilmesi için böyle biraz daha bir tık daha birlik olmanın öneminden bahsetmemiz gerekiyor. Ücretler bu şekilde, o siteden bakabilirsiniz. Diğer konuda bu şekilde abone ile alakalı kısımda inşallah arkadaşlarımızın dikkatini çeker diyelim.
Teşekkürler hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim destekleriniz için. Size de kolay gelsin abi hocam.
Teşekkür ederim.